Evet arkadaşlar, 4. ünitemizi anlatmaya devam ediyorum. Daha önce ne gördük? Türk adının anlamını, Orta Asya coğrafyasının sınırlarını, Orta Asya'da kurulan, daha doğrusu ortaya çıkan ilk kültür merkezlerini size anlattım. Şimdi Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleri başlığıyla devam ediyoruz. Hangi devletle başlıyoruz? Asya Hun Devleti ile başlıyoruz. Milattan önce 220, milattan sonra 216 yıllar arasında hüküm sürmüş. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Yani Asya Hun Devleti aslında tarihte bilinen ilk Türk devletidir ve ne merkez olmak üzere kurulmuştur? Ötüken merkez olmak üzere kurulmuştur. Yani buradaki önemli cümlemiz tarihte bilinen ilk büyük Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Orta Asya'da bilinen ilk Türk devletidir ve Ötüken merkez olmak üzere kurulmuştur. Teoman dönemi arkadaşlar, Çinliler yani Çin kaynaklarında Hiunghu olarak Hunlar adlandırılmıştır ve bu Hunların bilinen ilk hükümdarı Teoman olarak geçmektedir. Çin kaynaklarında Tuman olarak geçen Teoman'a böyle büyüklük, genişlik anlamına gelen ne ünvanı verilmiş? Şanyu ya da Tanhu ünvanları verilmiştir. Aslında Çin Seddi'nin yapım aşaması Teoman döneminden hemen önce başlamıştır ve bu dönemde de daha doğrusu devam etmiş, daha sonra da devam edecektir. Değil mi? Hun saldırılarına karşı Çin'in yapmaya başladığı Çin Seddi'nden bahsediyorum arkadaşlar. Metehan'a geçelim bakın. <clears throat> Metehan dönemi arkadaşlar, aslında ilk cümlemiz şu olsun burada. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemidir. Lütfen bunun altını çizelim. Babasıyla mücadele yapar ve bakın Oğuz Kağan Destanı'na da bu konu olmuştur. Hatta babasının işte Metehan'ı Yüeçilere verdiği, oradan kurtulup gelip babasını yendiği ve tahta geçtiği anlatılır. Bakın Türk tarihinde oldukça parlak bir dönemdir ve Hunların da en parlak, en gelişmiş dönemidir. Maodun olarak adı geçiyor Çin kaynaklarında Mete'nin adı arkadaşlar.
Metehan işte Türkçe konuşan ve Türk soyundan gelen tüm toplulukları ilk kez bir bayrak altında toplayarak Türk siyasi birliğini sağlamıştır. Değil mi? Ok atan, yay çeken tüm kavimleri birleştirdim der arkadaşlar. Bu önemlidir. Yani Türk siyasi birliğini ilk kez kuran kişi kimmiş? Metehan'mış arkadaşlar. Metehan bakın az önce ben vurguladım ya, hani yay çeken 26 Türk topluluğunu birleştirdim ve onlar artık Hun diye böyle bir mektubu Çin İmparatoruna yazmıştır. Bakın güce bakın, bunu vurgulamasına bakın arkadaşlar. Metehan'ın yaptığı bakın 3 ayrı sefer sonucunda Çin anlaşma yapmak zorunda kalıyor ve vergiye bağlıyoruz Çin'i. Buradaki önemli bir nokta aslında bu anlaşma, yani Çin'i vergiye bağlayan bir anlaşma ve Türk tarihinde bilinen ilk anlaşma olarak geçmektedir arkadaşlar. Yani Metehan'ın Çin seferleri sonucunda yapılan bir anlaşma var. Bu anlaşmayla biz Çin'i vergiye bağlamışız ve bu da Türk tarihinin bilinen ilk anlaşması olarak kabul ediliyor. Ve buradan arkadaşlar önemli bir kısım vurgu. Metehan aslında Çin'i fethetmesine rağmen yani Çin'in içine girmemiş, Çin'i vergiye bağlamış, daimi Çin'i baskı altında tutmuştur. Bunun sebebi burası. Lütfen altını çizin. Asimile olmaktan, özbenliğini kaybetmekten korkmuştur. Yani kalabalık Çin nüfusu içerisinde eriyip yok olmaktan korktuğu için Çin'i vergiye bağlamış, Çin'in içine girmemiş, Çin'i sürekli baskı altında tutmuştur. Bakın Çin ne yapmış bu Hun baskısını engelleyebilmek için? Biz sürekli mücadele halindeyiz. Çinli prensesleri Hun hükümdarları ile evlendirmişler. Ve bu da arkadaşlar bir Çinli prensesin gelmesi demek, bir sürü hizmetkarıyla birlikte gelmesi demek. Bu da çeşitli entrikalar, casusluklar demek ve ki Hun prensleri birbirine düşmüştür. Çeşitli iç sıkıntılar yaşamışlardır. Hun ülkesine lüks eşyalar göndererek bakın Hunları rahata, zevke alıştırmaya çalışmış. Yani amacı Hunların neyini kaybetmesini sağlamak arkadaşlar? Savaşçı özelliklerini kaybetmesini sağlamaktır. Yani Çin'in entrikaları, Çin taktikleri bunlar. Çinli prensesleri işte bizim prenslerle evlendirmeleri, onun dışında lüks, ihtişamlı eşyalar göndererek Türkleri böyle rahata alıştırarak savaşçılık özelliklerini kaybettirmeye çalışmaları önemli arkadaşlar.
Metehan'dan sonra başa Kiyok geçiyor arkadaşlar. Kiyok. Bakın yani bu da Çin'i baskı altında tutmaya devam etmiştir. Yani hatta bakın Çin'in başkentine kadar da ilerlemiş. Kiyok dönemi de oldukça iyi aslında. Ama bakın Kiyok daha sonra batıya yönelmiş, Yüeçilerle yenmiş. Hatta İpek Yolu'nun güvenliğini de sağlamıştır. Yani Kiyok döneminde hem Çin baskı altında tutulmuş, hem Yüeçilerle mücadele edilmiş ve İpek Yolu güvenliği sağlanmıştır arkadaşlar. Kiyok'tan sonra ne oluyor? Başa geçen Hun hükümdarları başarılı olamadılar arkadaşlar. Çin entrikalarına karşı güçlü bir siyaset izleyemediler. Onun dışında ne var? İşte Çin İpek Yolu üzerindeki Hun topraklarını ele geçirdi. Çin İpek Yolu üzerindeki Hun topraklarını ele geçirdi ki İpek Yolu egemenliği hem büyük bir ekonomik güçtür. Bununla birlikte de değil mi? Siyasi bir güçtür. Bunu da kaybediyorlar. Onun dışında bakın İpek Yolu egemenliğini işte Çin'e kaptırınca az önce dedim ekonomik ve askeri olarak da siyasi olarak da zayıfladı. Bunlar birbirini tamamlıyor. Daha sonra bakın bu zor durumdan kurtulmak için yani Çin'in egemenlik altına, yani diyor ki Çin'in egemenliği altına girmek isteyen Hohanye ile buna karşı çıkan Çiçi arasında mücadele başlıyor. Lütfen bakın Hohanye ve Çiçi. Yani şöyle bir süreç anlattık. Kiyok döneminden sonra işler yolunda gitmiyor. Yani güçlü bir siyaset izleyemiyorlar. Daha sonra İpek Yolu egemenliğini kaybediyorlar o toprakları. Daha sonra tabii ki İpek Yolu egemenliğini kaybetmekle birlikte askeri ve ekonomik kayıplar yaşıyorlar. Devamında da şöyle bir çatışma ortaya çıkıyor. Çin egemenliğine girmek isteyen bir Hohanye var. Buna karşı çıkan bir Çiçi var. Arada mücadele başlıyor. Tabii ki bu mücadeleyi Çin'in desteğiyle kim kazanıyor? Hohanye kazanıyor. Çünkü Çin destek veriyor. Çiçi ve yandaşları ayrılıyor arkadaşlar. Böylece Hun devleti doğu ve batı olmak üzere bakın ikiye ayrılıyor. Dikkat edelim. Bir kısmı Çin egemenliğine girmek istiyor, bir kısmı istemiyor ve bu nedenle de Hunlar ikiye bölünüyor arkadaşlar. Bakın Hunlar Batı Hunlar Çiçi, bu Çin egemenliğini reddeden, Doğu Hunlar Hohanye, bu Çin egemenliğini kabul eden. Bu Batı arkadaşlar kol siyasi varlığını belli bir süre sürdürüyor. Daha sonra milattan önce 36'da Çin İmparatorluğu burayı yıkıyor. Çin egemenliğinde yaşayan işte bu Hunlar ise arkadaşlar Güney Hunlar. Bu hani Doğu Hunlar Çin egemenliğinde yaşıyorlardı ya. Bunların bir kolu ise bağımsızlık kazandılar. Ancak bakın yine işte taht kavgaları, çeşitli entrikalar çıkıyor. Hunlar yine bir daha kendi içinde kuzey ve güney olarak bölünüyorlar. Yani işte bu Çin entrikaları, kaybedilen ekonomik güç, askeri güç sonucu Sonrasında önce bir ikiye bölünme var. Arkasından tekrar kendi aralarında mücadeleler var ve tekrar ikiye bölünme söz konusu arkadaşlar. Bakın Hunlar kuzey ve güney olarak bir daha bölündüler arkadaşlar. Ve bir süre sonra bu iki kolda ne olacak? Yıkılacak, ortadan kalkacak arkadaşlar. Yani Asya Hun Devleti'ni toparlarsak, ben her zaman diyorum birkaç cümle fasikülümüzün kenarına not alırsak, Orta Asya'da bilinen, kurulan ilk Türk devletidir. Bilinen en eski hükümdarı Teoman'dır. En parlak dönemi Metehan'dır ki bakın bu dönemde Çin vergiye bağlanmıştır. Oldukça etkili, güçlü bir dönem. Sonra Kiyok dönemi bu göç bir süre devam ediyor. Ama daha sonra bu gücü kaybediyorlar. Hunlar ikiye ayrılıyor. Sonra tekrar bölünüp ve ortadan kalkıyorlar arkadaşlar. Şimdi birinci Köktürk Devleti ile devam ediyoruz. 552-630 yıllar arasında kurulan birinci Köktürk Devleti. Haritadaki yerine bakın arkadaşlar. Asya Hunlarından biraz daha geniş alana yayılmış. Hazar'a kadar kıyılarını uzatmış. Oldukça güçlü ve büyük bir Türk devletinden söz ediyorum. Bu birinci Köktürk Devleti kurucusu Bumin Kağan'dır ve yine Ötüken merkez olmak üzere kurulmuştur. Kurucusu Bumin Kağan'dır. Bakın Köktürkler diyor Bumin Kağan liderliğinde Tölesleri kendilerine bağladılar ve daha sonra Avar Devleti'ni de yıkarak yeni bir devlet oluşturdular. Hatta işte bakın Türk adıyla kurulmuş, siyasi anlamda Türk adını kullanan ilk Türk devletidir. Daha sonra da bahsedeceğiz. Köktürk Devleti kurulduktan sonra Bumin Kağan, İl Kağan adını alarak işte bakın bir kola geçmiştir. Diğer kola da kardeşi İstemi Yabgu geçmiştir. Yani ikili teşkilattan söz ediyoruz. Bumin Kağan'la kardeşi İstemi Yabgu devleti ikili teşkilatla yönetmişlerdir. Yani doğu batı sağ sol olarak devleti ayırıp yönetmektir ki burası da önemli soru geliyor. Metehan döneminden itibaren varlığını sürdüren bir yapıdır bu arkadaşlar. Buna da uyarının yanına bir küçük not yazarsanız sevinirim. Dikkat edin. İkili teşkilat yönetimi kolaylaştırmıştır ama otoriteyi de sarsmıştır, değil mi? İki kol bir güçlenince ayaklanıp devletin yıkılması durumları da ya da dağılması durumları da olmuştur. Bumin Kağan'dan sonra Köktürklerin başına geçen Mukan Kağan'dır arkadaşlar. Bakın Mukan Kağan geçti. Devletin bir kere en parlak dönemi Mukan Kağan dönemidir. Bakın birinci Köktürk Devleti'nin en parlak dönemi Mukan Kağan dönemidir. Devletin sınırları Kore'den Karadeniz'e kadar uzandı. Az önce dedim ki oldukça geniş alana yayılmış, haritaya dikkat edin lütfen dedim.
Bu dönemde Avar Devleti'ne kesin olarak son verdiler. Yani Bumin Kağan Avar Devleti'ni yıpratmıştı. Avar Devleti yıkılma sürecine girmişti. Köktürkler kurulmuştu ama bu dönemde Avar Devleti Mukan Kağan döneminde tamamen bitti. Bakın Töles, Kırgız ve diğer tüm Türk boylarını hemen hemen egemenlik altına almışlar. İşte Kitanlar ve birçok yabancı kavim Köktürklere bağlanmıştır. Çin'i baskı altına almışlardır. Yani Mukan Kağan dönemi oldukça sınırların genişlediği, Türk kavimleri dışında birçok yabancı kavmin de egemenlik altına alındığı, Avar Devleti'nin tamamen ortadan kaldırıldığı en parlak dönemdir. Bakın Türkler, Köktürkler Mukan Kağan döneminde dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline gelmiş. Devlet en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan bir devletten söz ediyoruz arkadaşlar. Dağılma dönemine bakalım şimdi. Mukan Kağan'dan sonra başa Taspar Kağan ya da Tapa Kağan dediğimiz Kağan geçmiştir. Ve bu dönemde taht kavgaları başlamıştır. Lütfen buraya da yıldız koyun. Bakın az önce Asya Hun Devleti'ni de anlatırken ne vurguladık? İşte taht kavgaları. Bunun sebebini ayrıntılı anlatacağız. Kut anlayışı nedir? İşte yönetim yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılması. Buna bağlı olarak devletin, hanedanın yani hükümdarın tüm erkek soyunun ortak malı kabul edilmesi ve yaşanan taht kavgalarından zaten bahsedeceğiz ama bakın bu devletin sarsılmasında, yıkılmasında da temelde taht kavgaları vardır. Bakın devletin batı tarafını babası İstemi Yabgu'dan sonra yönetmeye başlayan Tardu var. Tardu'dan sonra iç karışıklıklar çıkıyor ve Köktürkler yine bölünüyor. Batı Köktürkler bağımsızlığını ilan ediyor. Yani Köktürk Devleti yine ikiye ayrıldı arkadaşlar. Bu nedenle bakın birinci Köktürk Devleti Doğu Köktürkler ve Batı Köktürkler diye ikiye ayrılıyor. Parçalanma sürecine de giriyor arkadaşlar. Bir daha bakalım buraya. Köktürkler var. Daha sonra bu devlet ikiye ayrılıyor. Doğu ve Batı olarak ve sonra ne oluyor arkadaşlar? Çin egemenliğine girip bağımsızlığını kaybediyorlar. Tamamen ortadan kalkıyorlar zaman içerisinde. Yani hem Doğu hem Batı Köktürkler zamanla ortadan kalkmışlar. Bakın arkadaşlar, bu bölümde size Orta Asya'da kurulan iki büyük Türk devletini anlattım. Ara ara böyle özetler vermemin nedeni temelini görelim. Köktürklerle ilgili de birkaç cümle vurgulamak istiyorum. Yine hani fasikülün kenarına küçük not alalım diyorum ya. Bir kere şunu not alıyoruz. Türk adıyla kurulan bildiğimiz ilk Türk devletidir. Yani Türk adını siyasi anlamda kullanan ilk Türk devletidir. Bumin Kağan tarafından kurulan bir devlettir. En parlak dönemi de Mukan Kağan'dır arkadaşlar. Lütfen bunların da altını çizelim.